Şeklinde mi olacak?
Mustafa Zahit kardeşimiz, kendisiyle bir müddet Merkez İlçe Başkanlığı'nda beraber çalıştık. Ee, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Sonra da uzun yıllar AK Parti'nin Merkez İlçe Başkanlığı'nı yaptı. Sanıyorum ki AK Parti teşkilatında uzun yıllar görev yapan kardeşlerimizden biri. Tabii ki biz bir konuşmamız olmadı genel kurulda şu nedenle teşekkür konuşması olacaktı. Dede, e, oy kullandıktan sonra e, salonda tabii insanlar sanki program bitmiş gibi düşündü. E, program bitmiş oldu. Fakat o konuşmayı telafi edici konuşmamız olacak inşallah.
İnşallah.
Biz bütün teşkilat üyelerimize, tabii AK Parti bu noktaya getiren e, üyelerimize teşekkürümüz vardı o konuşmamızın metni içerisinde. E, Mustafa Zahid'e de burada yüzüne karşı bir kere te- e, görmüşken teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiği için de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Sağ olasın. Ee, Şanlıurfa'da e, olağan kongre oldu. Bu kongre neticesinde e, Zeynel Başkanımız, daha doğrusu Zeynel abimiz, eskiden biz Merkez İlçe Başkanımızı birlikte de çalışma fırsatı bulduk. Gerçekten bizim gönlümüzün başkanıydı. Bu anlamda Urfa'da böyle bir karar verilmesi partimiz açısından çok doğru ve isabetli bir karar oldu. Hem Urfa'da toparlayıcı bir e, siyasi geçmişi de e, söz konusu. Biz e, Zeynel abimizle gurur duyuyoruz. E, aynı zamanda yönetim kurulundaki arkadaşlardan da birçoğuyla daha önce çalışmışız. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlarımız. Ben hem e, yönetim kurulumuzu tebrik ediyorum. Başta Sayın Başkanımızı e, tebrik ediyorum. E, geçmiş dönemde de çalışmış il yönetici arkadaşlarımıza da tabii bugüne kadar e, bu seviyeye getirdikleri için onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. İl başkanımızda da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz de bugün kabul ettikleri için e, arkadaşlarımızla birlikte geldik. Hem yönetim kuruluna hem de il başkanımıza tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.